SES Eskişehir Şube Başkanı Doktor Birtürk Özkavak ilaç sıkıntısına ilişkin basın açıklaması yaptı. Hem sağlık çalışanlarının hem hastaların ciddi mağduriyet yaşadığına dikkat çeken Özkavak, birçok hastanın tedavisinin sekteye uğradığını belirtti.
Bizzat gözlemlerimize göre çok sayıda ilaca ulaşılamıyor. Hem hizmet alanlar, hem hekimler, hemşireler, eczacılar için büyük bir sorun yaratan bu durum giderek derinleşiyor. Yüzlerce ilaç eczanelerde bulunamıyor. Başta antibiyotikler, ağrı kesiciler, kanser ilaçları ve birçok hastalığa özel olarak yapılan ilaçların hiçbirisi ne yazık ki eczanelerde bulunamıyor. Hastalar elinde reçete eczane eczane dolaşıyor. Birçok hastanın tedavileri aksıyor ve bunun sonucunda tam anlamıyla tedavi olamadıkları gibi yaşamsal risklerle karşı karşıya geliyorlar. Ve bu hengamede özellikle şiddeti besleyen artı bir faktör olarak öne çıkıyor.
Özkavak, acilen ilaç sorununa çözüm bulunması gerektiğini söyledi.
Hükümet bu durumu çözmek için ilaca %37'ye yakın bir zam yaptı. Yani bir kez daha halkın değil ilaç tekellerinin tarafını tuttu. Ama buna rağmen ilaçların temini konusunda devasa sorunlar devam ediyor. İçinde bulunduğumuz durum bir kader değildir. Yıllardır sermayeden, patronlardan yana izlenen politikaların sonucudur. Buradan yöneticileri uyarıyoruz. İlaç sorununu bir an önce çözün. Her gün yüzlerce, binlerce yurttaşımızın elinde reçeteyle dolaşmasını, ilaç aramasını durdurun. Yeterince yoğun çalışan sağlık emekçilerinin yükünü bir de ilaç eksikliği nedeniyle arttırmayın. Bu durum giderek daha başka derinleşen devasa sorunlar yaratacaktır.